Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan gerginliğin devamında hafta sonu çeşitli bölgelerden gelen Rusya'ya uygulanacak olan yaptırım haberlerine Rusya'dan karşılık gelmesi küresel piyasalarda moralleri bozarak satışlara neden oldu. Amerika endeksleri gün içinde pozitif alana geçmeyi denese de uzun süreli olmadığı görüldü. V I X endeksinde seans içinde yüzde yirmiye varan yükseliş kaydedildi. Rusya'da hisse senedi işlemlerinin durdurulması, İngiltere'de işlem gören ürünlerde sert düşüşe neden olurken, önde gelen Avrupa endeksleri günü yüzde sıfır nokta beş ila bir nokta dört arasında kayıpla sonlandırdı. Kapanışa doğru gelen alımlarla bir miktar toparlanan S and P beş yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta yirmi dört kayıpla sonlandırdı. Endekste yer alan on bir sektörün yedisinde değer kaybı yaşandı. Emlak ve finans sektörleri sırasıyla yüzde bir nokta yetmiş yedi ve yüzde bir nokta kırk beş kayıpla endeksi aşağı çeken sektörler oldu. yüzde iki nokta elli yedi primle enerji sektörü ise en güçlü sektör olarak öne çıktı. Benzer görünüm sergileyen Dow Jones endeksinde ise dokuz sektörden sadece ikisi günü yükselişle tamamladı. yüzde iki nokta elli sekiz değer kazanan enerji sektörü burada da en güçlü sektör oldu. yüzde bir nokta seksen iki gerileyen finansallarsa en zayıf sektör olarak göze çarptı. İngiltere F T S E yüz endeksinde on iki sektörden beşinde değer kaybı görülmesine karşın endeks günü yüzde sıfır nokta kırk iki kayıpla sonlandırdı. yüzde iki nokta altı gerileyen finansla yüzde iki nokta yirmi dört gerileyen enerji en zayıf sektörler olarak göze çarptı. yüzde iki nokta kırk dört yükselen altyapıyla yüzde iki yükselen sanayi ise kayıpları sınırlayan sektörler oldu. yüzde sıfır nokta yetmiş üç değer kaybeden Almanya DAX endeksinde finans yüzde iki, tercihe bağlı tüketim yüzde bir nokta on dört kayıpla en zayıf sektörler olurken, altyapı sektörü yüzde üç nokta on altı primle en güçlü sektör oldu. Rusya haberlerinin gölgesinde kalan ekonomik takvimde Amerika toptan satış stokları dikkat çekti. Önceki ay yüzde iki nokta üç olan veri için Ocak ayı öncü veri yüzde bir nokta üç beklentisinin altında yüzde sıfır nokta sekiz artış gösterdi. Günün diğer dikkat çeken verisi olan Dallas Fed İmalat Aktivite Endeksi ise dört nokta üç olan beklentinin üzerinde on dört olarak açıklandı. Bugünkü takvimde Çin, Almanya ve Amerika P M I imalat verileri öne çıkıyor. Amerika ve Avrupa'nın Rusya'ya karşı yaptırımlar konusunda birlik halinde attığı adımlar sonucu artan güvenli liman talebi doların güçlü açılış yapmasında etkili oldu. Asya seansında doksan yedi dört yüz seviyesine yükselen dolar endeksi, Avrupa açılışı öncesinde başlayan satışların seans geneline yansımasıyla kazanımların büyük kısmını geri verse de Cuma kapanışa göre yüzde sıfır nokta iki primle doksan altı sekiz yüz seviyesinde kapanış yaptı. Açılışta bir on bir sıfır altıya kadar çekilerek bu yıl gördüğü en düşük seviyeyi tazeleyen Euro dolar paritesi kapanışı yine bir on iki üzerinde yaparken G on para birimleri arasında en iyi performans İsviçre frangı ve yenin oldu. Gün içinde yüzde otuz beş bölgesinde yükseliş gösteren dolar ruble ise seansı yüzde on beş primle doksan sekiz seviyesinde noktaladı. Altın fiyatları tekrar azalan risk algısına karşılık yaşanan yükselişi sürdürmekte zorlandı. Açılışı yaklaşık kırk dolar primle bin dokuz yüz otuz dolar seviyesinde yapan spot altın seansın kalanını kararsız bir seyir izleyerek geçirdi. bin sekiz yüz doksan bir ila bin dokuz yüz on altı dolar bandında işlem gördükten sonra kapanışı yüzde bir primle bin dokuz yüz yedi dolar seviyesinde gerçekleştiren altın, Perşembe günü gördüğü zirvenin yaklaşık yüzde üç nokta üç altında kapanış yaptı. Hafta sonunda Rus bankalarına uygulanmaya başlayan yeni ambargoların yarattığı olumsuz havayla yeni haftaya başlayan piyasalar, risk algısının zayıflamasıyla Amerikan hazine tahvillerinde tekrar alımları öne çıkardı. Cuma kapanışı yüzde bir nokta doksan altı bölgesinde yapan on yıl vadeli tahvil, gün genelinde yüzde bir nokta seksen dokuz ila bir nokta doksan iki bandında işlem gördükten sonra Amerika seansında yüzde bir nokta seksen üç seviyesine daralırken kısa vadeli tahviller Fed'in mevcut koşullarda daha güvercin bir faiz politikası izleyeceği beklentisiyle alınarak on dört baz puan daraldı. Türk Hazine Euro tahvilleri güne değer kaybıyla başlasa da Perşembe yaşanan satışlara kıyasla daha pozitif bir seans geçirdi. Lokallerin alım ilgisinin yanı sıra yabancıların hazine kıymetlerine gösterdiği zayıf arz fiyatları destekledi. Açılışta daha yüksek getiriyle işlem gören kıymetler, seansı cuma kapanışa göre altı ila yedi baz puan genişleyerek noktaladı. beş ve on yıl vadede getiriler sırasıyla yüzde yedi nokta altmış üç ve yüzde sekiz nokta on beş seviyesinde kapanış yaparken, seans açılışında beş yüz doksan baz puanı yükselen ülke risk primi beş yüz seksen beş seviyesinde seansı sonlandırarak hazine kıymetlerine kıyasla zayıf performans gösterdi. Şirket tarafında lokal ilgisi kısa tarafta kalmaya devam etse de iki bin yirmi üç ila yirmi dört vadelerde banka kıymetlerinin hazine tahvillerine göre daha düşük getiriyle işlem görmesi ilgiyi sınırladı. Bireysel yatırımcıların da piyasa koşulları nedeniyle daha zayıf hacimlerde işlem yapmasıyla uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde fiyatlar hafif aşağı geldi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.